Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Toplan. Minyonlar doldu.
Alacakaranlık devri bitti. Şimdi şafak vakti.
İlk kan.
İşgalcilere merhamet yok.
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Gayemden geri dönmeyeceğim. Stratejik bir geri çekilme.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Çalıya dikkat. Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır. Cevabımı
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Tamam. Seri katil.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olur.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı yıkıldı.
Yelkenin o ince sesi biz erkler için savaş borazanıdır.
Kuleniz saldırı altında.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Bir düşmanı katletti. 2'de 2.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
3'te 3. Saldır.
Ya!
Son vatanımız Azria için.
Buraya kadar.
Yumuşak ay ışığı yaralarımı iyileştiriyor.
Toplan!
Ay ışığı benimle.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Ay kayboluyor.
Düşman 2'de 2 attı. Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Savaşa dönmeye hazırım. Arkana bak.
Düşman katledildi.
Ben oradayım.
Bir düşmanı katlettin.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz çök.
Toplan! 2'de 2.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar. İşgalcilere merhamet yok.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır. Ya!
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Ah! Anlaşıldı.
Saldır!
Ormandan bir armağan.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Katledildin.
Ay kayboluyor.
Toplan! Tamam. Seri katil. 2'de 2.
Savaşa dönmeye hazırım.
Düşman kaplumbağayı katletti. Kuleniz yıkıldı.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Toplan! Tamam. Kuleniz saldırı altında.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Ya!
Bir kuleyi yıktın. Desteğe ihtiyacım var.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna. Bilgece bir seçim.
Desteğe ihtiyacım var.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Ezip geçti. Saldır.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Düşman katledildi. Saldır. Rakipsiz.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Lord'la toplanın.
Oklarım daima hedefini bulur. Ha! Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Efsanevi. Bir düşmanı katlettin.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz çök. Gayem katledildi.
Geri çekildin. Geri çekil. Efsanevi buraya kadar. Saldır. Tamam. Takım arkadaşın katledildi. Düşman lordu katledildi.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Kuleniz yıkıldı.
Toplan.
Anlaşıldı. Ne kadar acı çekerse ay ışığı benim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Seri katil.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Takımın bir kule yıktı.
Arkana bak. Ben oradayım.
Takımın bir kule yıktı. Saldır! Tamam. Düşman katledildi. Toplan! Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Kana susamış.
Ormandan bir armağan.
Toplan! Tamam.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Durdurulamıyor. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Takımın bir kule yıktı. Katledildin.
Ay kayboluyor.
Seri katil. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Lord'la toplanın.
Buraya kadar.
Anlaşıldı. Savaşa dönmeye hazırım.
Düşman 2'de 2 attı. Toplan!
Lord'la toplanın. Anlaşıldı.
Ay ışığı benimle.
Bir düşmanı katlettin. Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Düşman lordu katledildi. Buraya kadar. 2'de 2. Seri katil. Üst kuleniz saldırı altında.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Kuleniz yıkıldı.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Bir düşmanı katlettin. Desteğe ihtiyacım var. Geri çekil. Kana susamış.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olur.
Saldır. Bir düşmanı katlettin.
Dilerim ay sana merhamet.
Saldır. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Rakip katledildi. Toplan.